Forum Diriliş kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 72, 73, 74, 75 ve 76'nın cevaplarını aramaya çalışacağız. Metnimizin adı İstiklal Marşımız. Metnimiz arkadaşlar bir dinleme metni. Metni dinlemek isterseniz şuradaki butona tıklayarak dinleyebilirsiniz. 72. sayfa. İstiklal Marşı'nı nasıl dinliyorsunuz? İstiklal Marşımızı hazır ol durumunda gözlerimiz bayrağa bakarak saygıyla dinliyoruz. 73. sayfa. Metinle ilgili resmi inceleyiniz. Dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin edip yazınız. Arkadaşlar resim kitabımızda mevcut biliyorsunuz. Kitabınızda önünüzde hazır olsun. Metnin konusu İstiklal Marşı ile ilgili. Çünkü çocuklar okulda İstiklal Marşı okumak için sıra olmuş ve hazır ol durumundalar. Metni dikkatinizi yoğunlaştırarak iki kez dinleyiniz. Metinde geçen şehirlerin adını defterinize yazınız. Bu şehirlerin yerini sınıftaki haritanızdan bulunuz. Arkadaşlar Ankara şehri. Metni dinlediniz. Tahmininiz doğru mu? Evet, tahminim doğru. İkinci etkinlik. Dinlediğiniz metne konusuna uygun farklı iki başlık yazınız. Arkadaşlar biz buna Milli Marşımız ve Kurtuluş Mücadelesi olmak üzere iki ayrı başlık yazdık. 74. sayfa, 3. etkinlik. İstiklal kelimesinin anlamını sözlüğünüzden araştırıp kelimeyi cümlede kullanınız. İstiklal demek arkadaşlar bağımsızlık demek. Dinlediğiniz metinden neler öğrendiniz? Arkadaşlarınıza anlatınız. Konuşurken milli mücadele, muhteşem, istiklal gibi yeni öğrendiğiniz kelimeleri de kullanınız. İstiklal Marşı'nın önemini ve nasıl yazıldığını, kimin yazdığını öğrendim. Dördüncü etkinlik. Soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayınız. Can ile Canan misafirlerine niçin İstiklal Marşı'nı okuyorlar? Şiiri çok seviyorlar ve en çok sevdikleri şiir de İstiklal Marşı olduğu için. Milli mücadele niçin başlatılmış? Düşmanlar vatanımızı işgal ettiği için. Mecliste ne için yarışma düzenlenmiş? İstiklal Marşı yazılması için. Bu yarışmayı kim kazanmış? Mehmet Akif Ersoy. Günümüzde İstiklal Marşı nerelerde okunuyor? Arkadaşlar günümüzde siz de görmüşsünüzdür. Törenlerde, askeri törenlerde, okullarda, milli maçlarda, spor müsabakalarında okunmaktadır. 75. sayfa, 5. etkinlik. Can ile Canan İstiklal Marşı'nı ezberlemişler. Siz de İstiklal Marşı'nın ikinci dörtlüğünü aşağıdaki satırlara yazınız. Sonra da ezberlemeye çalışınız. Yazdıklarınızı gözden geçiriniz. Yazdıklarınız varsa harf ve hece hatalarını düzeltiniz.
Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Evet arkadaşlar, siz de bunu ezberleyin. 76. sayfa 6. etkinlik. İstiklal Marşı bayram törenlerinde de okunuyor. Bu bayramların adını hatırladınız mı? Evet arkadaşlar, milli bayramlarımızda İstiklal Marşı okunur. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu bayramlarda da İstiklal Marşımız okunmaktadır. Yıl içinde kutladığınız dini bayramları da hatırlayınız. Zaten iki tane dini bayramımız var arkadaşlar. Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı. Dini ve milli bayram adlarıyla cümleler kurup aşağıya yazınız. Bayram adlarına özel ad olduğunu, baş harflerinin büyük yazılacağını unutmayınız. Bizim cümlelerimiz şöyle arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlandı. Zafer Bayramı 30 Ağustos'ta kutlandı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda yurt dışından misafirler geldi. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı törenlerine katıldım. Ramazan Bayramı çok güzel geçti. Kurban Bayramı da kebap yedim. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni derslerde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.